Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi yedi Nisan Ankara programıyla karşınızdayım. Adana biraz daha zorlu ama Adana Ankara'da en azından küçük bütçeli yarışseverlerimize güzel bir harçlık e, kazandırabileceğimizi tahmin ediyorum. Bugün Bursa'da güzel bir gün geçirdik. E, Urfa'da da beşte kaldık. Biraz sonra kritikleri anlatacağım ve e, yarış analizinin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha sizler çok iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Altılı Ganyan e, verilen e, yani yorumcunun verdiği kurguda değil, gerçekten bu işe emek vermiş yorumcunun e, değerli analizin, analizlerindedir. Sizlere e, biraz sonra e, çok daha iyi anlayacaksınız e, yarış yorumlarımızda. Evveliyatında e, sizlere bir e, soru soracağım, bir yarışma yapacağız. E, bu arada Altılı Ganyan yüz seksen dört milyar verdi. Çok yazık oldu Urfa altılımıza. E, gerçekten çok yazık oldu. Ne söylesek boş, e, bulabileceğimiz bir oyundu. Birazdan değerlendireceğiz. Birinden bahsedeceğim sevgili dostlar size. Bir e, olağanüstü birinden. Hani hepimizin bir e, örnek aldığı birisi vardır ya. Ben de şu adam gibi olmak isterim. Şu yani hepimiz bir, yani daha doğrusu insanoğlunun çoğunluğu tamamı neredeyse taklitle, özentiyle şekillenir ve ona göre e, gelişim gösterir. Bu bahsettiğim kişi de onlardan, benim için örnek insanlardan biri gerçekten. E, kendisi bin dokuz yüzlü yılların başında e, doğmuştur. Küçüklüğünü, küçüklüğü varlık içinde geçmiştir. Çünkü dedesi e, sadrazamdır. E, babası da e, konaklarda büyümüştür. Çok iyi eğitim almıştır. Robert Kolej'de okumuştur. Kitap okumaya o kadar düşkündür, o kadar düşkündür ki artık Robert Kolej'de kütüphaneler e, e, artık ona kitap vermemektedir. Çünkü neredeyse orada yatmaktadır. E, fakat o hiç vazgeçmez. Arkadaşlarına rüşvetler verir ve kitaplar alır. Sabahlara kadar okur. Ailesi o kadar zengin olmasına rağmen hayatını e, gelişmeye adar. Git, bütün parasını, harçlıklarını kurslara, resim kurslarına, heykel kurslarına, ne olursa aklına ne gelirse e, onlara harcar. Kendini geliştirmeye e, ve vatanına, milletine hayırlı bir insan olabilmek adına donanım sahibi olmaya e, harcar. E, İspanya'ya gider. İspanya'da evlenir. Fakat İspanya İç Savaşı'nda e, acı bir olay yaşar. Evladını kaybeder. Yurduna tekrar geri döner. Bir gün bir e, aile e, tartışmasında istemeyerek de olsa e, babasını babasını öldürür. beş altı sene hapis yatar, afla çıkar. E, sonrasında e, biraz siyasi yazılar yazınca bir sürgün yer. Fakat Aynı zamanda ülkesinde e, uluslararası platformda e, çok iyi temsil eder. Kendisini dünyanın en önemli e, şairlerinin toplandığı toplantıya davet ederler ve e, sıra ona gelir. Daha öncesinde reddeder ve bu kadar önemli şairlerimiz varken benim e, şair olarak çağrılmam doğru değildir ama bir şekilde ülkesini temsil etmek için oraya gider ve sıra ona gelir. on dakikalık konuşma hakkı vardır ki tüm şairlerin on dakikalık konuşma hakkı vardır. E, ve şöyle giriş yapar. Tarih üç büyük e, şair yazmıştır. Bunlardan birisi Homeros, birisi Dante ve ondan sonra susar. Salondan peki üçüncü diye sorarlar. Ben nereden bileyim, herkesin üçüncüsü, üçüncü şairi başka. Belki de kendisidir der ve şair, e, salonda büyük bir kahkaha e, tufanı e, patlar. E, sonrasında tabii kendisine e, cesareti yerine gelir. Safo'dan girip Ahmet Yesevi'den çıkar. Anakreon'dan, bir Yunus'tan, bir Nazım'dan şiirler okur. Neredeyse bütün şairler artık e, konuşma haklarını e, bir e, delegasyonla, bir e, minik bir toplantıyla kendisine verirler ve tek konuşan şairimiz e, aslında şairden ziyade büyük edebiyatçımızın e, edebiyatçımızın olur. Saatlerce konuşur. Çok müstesna bir insandır. Sürgün gittiği yerlerde tüm hayatını o yörenin e, bitkisel e, florasına katkı katkıda sunmaya adar. E, neredeyse tüm topladığı tohumları farklı farklı yerlere eker vesaire vesaire. Fazla uzatmayacağım. Gerçekten olağanüstü bir e, insan. Yedi yabancı diliyle ülkesine e, çok büyük hizmetler etmiş birisidir. Evet, bakalım bu e, ünlü edebiyatçımızı çok da önemli bir şekilde e, lakabı da olan e, bu kişiyi hatırlayabildik mi? Hatırlayan üyelerimize e, on gün on gün hediye vereceğiz. Evet, on gün hediye vereceğiz. Pardon, özür dilerim. on kişiye on beşer gün hediye vereceğiz ama sitemize üye olması kaydıyla, çünkü sitemizde üyeliğiniz yok arkadaşlar. Ama cevap veriyorsunuz. Lütfen bizi de yoruyorsunuz. Sitemizde üyeliğiniz yoksa cevap yazmayınız. Sitemizde üye olan ama ücretsiz, yani şu anda V I P üyeliği bulunmayan arkadaşlarımız yazsın. V I P üyeliği şu anda olan kişilere öde, e, yükleme yapmayacağız. Bunu belirtmek isterim. Standart üye olup e, Grubumuzda olan kişilere on beşer gün on kişiye yükleme yapacağız. Evet, bugün hemen yorumlarımıza geçelim. Şanlıurfa'da gerçekten e, büyük bir talihsizlik yaşadık. Dün biraz da benim yorgunluğuma geldi. E, çok yorulmuştum. Gerçekten benim için yoğun bir gündü. Bulacağımız bir altıydı. yüz seksen dört bin lira verdi. E, hemen bakalım altılı ganyanın neden yorumlarla iniltili olduğunu, analizle iniltili olduğunu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Evet. <coughs> Altılı ganyanın ilk ayağında belki de biraz cesaret etseydik. Avukatımın, avukatın kardeşi King Ayhan'ı e, belki biraz risk alıp, tabii ikinci ayakta da favori geldi. Oyunu bulabilirdik. E, King Ayhan, Radin, Richard ve Berat'ım dedim. Ben zaten sıralı üçlü bitti. Altılı ganyanın ilk, ikinci ayağında ben fazla e, e, analiz yapmadım zaten ama incelediğim safkanları sizlere verdim. Koşunun belki de üç numara gelseydi ikinci oldu. Oyun belki de devredecekti. Yine e, altılı ganyan üçüncü ayağında çok zorlu bir koşu olduğunu söyledim. Biraz kalabalık tuttuk. Gerçekten öyleydi. E, ama kazananı sonuçta sizlere önerdik. Dördüncü ayakta inanın e, dün akşam Bayrotçu'yu çok banko vermeyi düşündüm ama tabela ayağına kaç at yazarsak yazalım yatabileceğimizi e, bu sebeple e, ben e, Bayrotçu'yu üç atta bıraktım e, ve tabela ayağındaki e, favori ata e, kalem kırdım. Maalesef de oradan kaybettik. İşte e, bakın son ayakta sizlere Daikomyo ve yüz atlı ikilisini verdim ve şöyle bir yorum yaptım. Dedim ki iç start çeken stilinde olan My Head ve New Transatlantic gibi seri rakiplerinin dış start çekmesiyle öne geçip bitirebilecek Daikomyo e, dedim. Yani belki de Daikomyo'yu bile tek atabilsek belki de bu oyunu bulabilecektik. Ama her zaman dediğim gibi e, altılı ganyan gerçekten yorumlarda çok önemli. Kurgumuz da şu şekildeydi arkadaşlar. <clears throat> Yazık oldu. E, belki başka bir ayakta bir banko kullansak, tabela ayağına biraz yüklensek, belki ikinci ayaktaki iki numara o koşunun favorisini oynamış olsak e, sizlere çok güzel bir ikramiye kazandır, kazandırmış olacaktık. Evet, geçelim Bursa altılısına. Geçmiş olsun. Bursa altılısında <clears throat> birinci altılı ganyanı e, kurguda e, başarılı olamadık ama çok kolay bir şekilde verdik. Biraz sonra sizler de göreceksiniz. Birçok arkadaşımız üç bin lira civarında ikramiyeyi buldular. İkinci altılıyı zaten çok kolay bir şekilde verdik. Bakın biz aynı zamanda e, burada bir ses kaydımız var. E, ses kaydımızda da atlara vurgu yapıyoruz. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında çok sürpriz bir safkanı Peter Pan's Dream'i ve Bart Boy'la ayırdım. Bu iki safkandan birinin çıktı bitti yapı, yapabileceğini sizlere zikrettim arkadaşlar. Ve on dört lira Ganyan'a geldi Peter Pan's Dream. Balmelda'yı ilk yarışında koşuya fırtına girdi. Fırtına gibi girdi. Düzlüğü beş boy önde döndü. Bu kez bence bitirmeye yakın alternatif bank olarak değerlendirebilirsiniz dedik. Yine Bilal Bey'i e, alternatif bank olarak değerlendirebilirsiniz ama maratoncunun da seri bir at e, olmasından dolayı bu koşuda foto da bitebilir. Risk almak sizin tasarrufunuz dedik.
Yine e, Taçsız Kral ve Belalı Tumbul, yarış çok hızlı gidecek. Bu iki safkanı iki atla bırakmak isteyenler bırakabilir. E, sprinter olarak Emirsoy, Hızlı Asiliye ve e, Rus Damat dedik. beş atla burayı kapattık. E, <coughs> ben Koray'a çok güveniyordum ama Süvari Angel'da ikinci atımızdı. E, sonrasında Indian Sonata bir, bir adım önde olsa da Tivatlı'nın e, ciddi rakibi önde çıktığı gibi bitirebileceğini söyledik. İlk altımız maalesef e, Indian Sonata'dan yattı. Ama dediğim gibi arkadaşlar sizlere sürpriz atları verdik. İkinci ayak ve üçüncü ayak risk edilse beş liraya on liraya bulabileceğiniz bir oyundu. Biz ikinci altılıda Kardeş Canı Kurgu Bankosu olarak seçtik. Yine Yeşil Elma'yı üç atta önerdik. Son ayakta da zaten Oğlum Anıl, Archie ve üç at olarak sizlere ayırdık. Kolay bir şekilde ikinci altılıyı verdik. Ee, Bursa'yı da e, bence e, gün e, iyi bir şekilde bitirdiğimizi söyleyebilirim. Dün e, özellikle sizlere verdiğim İstanbul'dan ziyade <clears throat> YouTube yorumunu değerlendirelim. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında bakalım ne olmuş bakalım. Yedili plase ayağını geçelim. Kahraman Baba'yı size galoplarından bir adım öne çıkardım. Özellikle e, bakın arkadaşlar az farkla kaybeden büyük kahraman yirmi lira ganyanı vardı ve sizlere çatı içerisinde önerdik. Sonrasında Hikmet Fırtınası zor bir yarış olduğunu söyledik. Biraz da cazip atlar da yazdık. Yarışın ikinci, üçüncü atı kazandı. E, Efelerin nefesi bizde olan bir safkandı. Johnny Wick'i bir adım öne aldık ama sizlere bir at önerdim. Filinta yirmi iki lira ganyanı vardı. Neredeyse kazanıyordu arkadaşlar. Yani biz size boş atlar önermiyoruz. Tamam, kurgumuzda e, o at kazanmadı ama e, Efelerin nefesi kazandı. Sonrasında Cevher'i kurgu bankosu olarak sizlere önerdim. Ama maalesef e, Ferit Yardımcı'nın bindiği safkan e, Cevher'e aman vermedi. Cevher de sonlarda e, temposu düşünce kaybetti. Tırmıl Efes'i, e, Serveyron, Ser, e, Serpehlivan önerdiğimiz safkanlardan biriydi. Son ayakta da e, sekiz numaralı safkanı dördüncü sırada önerdik. Özellikle bakın on altı on sekiz numaralı safkanlar üçüncü ve dördüncü oldular arkadaşlar. Bunlar yirmi lira yirmi lira ganyanları vardı. Kurgumuz biraz ben e, sizlere makul bir oyun önermek için bazı ayaklardan kısıyorum ama e, kurgumuz aslında beşte kaldı sayılır. Bulunmayacak bir oyunda değildi. İstanbul'da da benzer şeyler oldu. Fazla da uzatmayacağım. Yarına bakacağız. Yarın e, sizlere üç yüz beş yüz lira belki bin bin beş yüz barajına girebilecek bir kurgu önereceğim arkadaşlar. Yedili plase ayağına baktığımızda stilinde olan Erkmen ve e, Seri Kaysbert dezavantajlarına rağmen bir bakalım. Yanlış mı açtık? Evet, e, yanlış açmadık. Ankara. Afrika Ander Evet. Afrika Ender bir adım önde. Rakipleri üç numaralı Erkmen, Poyraz Yeli ve Ateş Bibi olur arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geçtiğimizde bu koşuda performans olarak birbirlerinden pek farkı olmayan safkanların bir araya geldiği koşu bence her sonuca açık. E, Berkercan önünde numara götürecek. Yeltay, Yeltay Bey formları iyi olan e, Kanarhan, Civan Pehlivanı ve Kadan'ın kardeşi Diyarbakır diyorum. dört beş iki altı ben e, benim için yeterli. Dileyen de kapatabilir. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağına geldiğimizde kurgu bankosunu sizlere burada vereceğim. Askot'la e, bu safkanlar e, bu safkanların birçoğu hemen hemen e, geçen hafta dokuz yüz çimde koştular arkadaşlar. O yarışta ben safkanı inanılmaz beğendim. Bu safkanın zaten annesi Adonis'im, Salamis, Adonis'e gibi kalitelerle kardeş. E, at yazacaklar. İlk startında süratiyle dikkat çeken seri kısrak altı numaralı Dişe Tuana ve süratli safkan Mayvil'in kardeşi iki numaralı Ateş Topu'nu e, en başta değerlendirmelidir. Bir de bir takip atı vereceğim. Uçan Tay sekiz numaralı safkan ilk startında yüz metre geç çıktı. Bu safkanın annesi güçlü safkan Göğüs Geren'le kardeş Mekin yavrusu. Dikkat edelim, takip edelim arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geçtiğimizde bu koşuda bir numaralı Kervantay uzun aradan sonra çime çıkacak ve İstanbul'da inanılmaz yarışlar yapan iki numaralı Özüdoğlu, ben başka bir atın kazanabileceğini düşünmüyorum. bir iki bence yeterli. iki numaralı safkan kaç, kaçacak. Kervantay da arkasında bu şekilde gelişecek. Tabii e, sıkıntıları olsa da klas yarı, e, bir safkan olan sert gruplarda mücadele eden beş numaralı Sivaslıoğlu ve yedi numaralı yedi numaralı Taşan'a da sürprizde şans verebilirsiniz. Taşan'ı ben geçen İstanbul'da sizlere önermiştim. Kamus'un kardeşi demiştim. O gün kazandı ama bence daha da ister gibi. iki bir bence oyunun kapalısı, beş altı sürpriz diyelim. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geçtiğimizde Gülüm Osman'ı ayırıyorum. Çok büyük bir safkan. E, gerçekten çok kaliteli. E, geçen sene e, inanılmaz yarışlar yaptı. Fakat sezon başın, e, sezon e, başında bu aralar bütün şampiyon adayları geçiliyor. At yazacaklar, e, yazacaklar kimleri yazıla, yazabilir? üç numaralı Kod sekiz e, kıvama geldi ve altı numaralı Zibidi e, Safkan gerçekten son yarışıyla e, ben sınıf atlama eşiğindeyim e, sinyali verdi. Koşunun gidişatına baktığımızda Captain Civic çok süratli kaçacak. E, Tron yine öyle. Sailor Kingdom geç toparlayan bir safkan ama e, boş at değildir. Dolayısıyla Gülüm Osman eğer bu ayağı tek atmayacaksanız öncelikle Zibidi ve Kod sekiz, sonrasında dileyen de kapatabilir. Eğer Gülüm Osman kötü koşarsa birçok safkanın bence şansı eşit.
Evet, altılı Ganyan'ın beşinci ayağında üç tane safkanı sizlere önereceğim. İlk safkanımız Balans. Bu safkan Adana'da iyi yarışlar yaptı. Ankara kum, e, Kabakum'una geldi. Bence çok iyi koşacaktır. Neden? Bu safkanın annesi Loud. Loud aynı zamanda şampiyon Good Curry'nin de annesi. Dolayısıyla çıktığı gibi temposunu koyup bitirebilir. E, bir tek çekindiğim e, at var önde, kendisini rahatsız edecek Azra Gör. Bu safkan e, geçen sene çok iyi yarışlar yaptı. Sonra bir sorun yaşadı ama bu pistte e, balansa yapışıp arttırabilir. Bir de Mia Victory diyeceğim, bu safkan Ortegana yavrusu. İbra'nın kardeşi. Ben koşunun bu üç safkan arasında cereyan edeceğini düşünüyorum. İki arkası beş altı diyorum. Dileyen de istediği atı yazabilir. Altılı Ganyan'ın son ayağına geldiğimizde de Çelik Kalkan ve diğerleri olarak ayrılması gereken bir koşu. Koşunun gidişatına baktığımızda Baba Medet, Allah ne verdi, e, kaçıyor zaten. Özerdinç arkasında yine Bilgin Kadir oldukça hızlı gidecek. Hatta Özbil'den hızlı gidecek bir koşu. Çelik Kalkan için her şey lehine at yazacaklar. Kimi yaz- yazabilir yanına? iki sekiz dokuz altı. Ben kurgumda şöyle sizlere açıklayayım arkadaşlar. İlk e, ayağı dört beş iki altıyı yeterli gördüm. İkinci ayak tay yarışlarında bir numaralı safkanla ben risk aldım. Diğer büyük favorilerin yanına at yazıp oyunu e, güzel bir e, cazip hale getirebiliriz. Üçüncü ayakta dediğim gibi iki ve bir arasında bir yarış görüyorum. Üçüncü ayağa iki altı üç yeterli. Beşinci ayakta iki beş altı bana göre küçük kurgular için yeterli. Son ayakta da misli yapmayacaklar. Bir numaralı safkanın yanına iki sekiz dokuz altı numaralı safkanları e, yazabilirler. Evet arkadaşlar, bugünlük de bizden bu kadar. İki gün sonra görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.